Yapıştırıyoruz. Hadi bakalım. Yasin bugün bu hafta bizde neler paylaştın kardeşim? Ne oluyor lan? Aha. Ha tamam, şimdi çözdüm mevzuyu.
Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Selamlar.
Kapı çalacak birazdan.
Nice geçiş. Güzel. Tek sevmediğim TikTok'larda ne kanka biliyor musun? Bir müziği şey haline götürüyorlar böyle. Mesela ben bu şekilde konuşuyorum ya.
Baslı ototon efekti.
Böyle öyle bir slow motion koyuyorlar ki şarkı böyle sesinin normal %100 ya %500 oluyormuş gibi böyle bir ağır ses giriyor. Evet. Nefret ediyorum ya. Bazı yerlerde yakışıyor.
Neyi kaldırayım oradan ya?
Oluyor.
Ama artık bokunu çıkarmaya başladılar ya. Bak burada da kesin bir şey olur bak. Şarkı normal.
Evet.
Bu ne kardeşim?
Yelek işaretledim.
Ne oluyor lan?
Şimdi adamlar sıkmaya başladı. Bu zıplıyor. Adam bakıyordu, sıkmıyordu falan. Arada kaldım. Ne oldu? Oldu böyle. Anladın mı Karel?
Anladım abi.
Adam uyuyordu. Anladın mı?
Anladın mı?
Sen adam ya. Anladın mı?
Su borcu. Anladın mı?
Sen anladın mı?
Çöp var, bilmem ne var. Anladın mı?
Yani var mı şurada?
O hangi video lan?
Ne o? Mutant mı? Bak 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 bak. Bak bak gel.
Bak bak koymamış Alihan.
Oha. Arkadaşlar ben vuracaktım da adamı. Şey. Ben adam hayır adam gelmeyeceğini söyledim ben yani, anladın mı? O yüzden.
Öncelikle selamünaleyküm.
Aleykümselam ey mümin kardeşim.
Selamlar. Bugün neye basıyoruz beyefendi?
Arkadaşlar oha, sizin ekran görünmüyor lan. Siz neredesiniz?
Biz karaktersiziz abi.
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün abi ilk defa 3000 TL 3000 TL UC yükledim kendi cebimden abi. Gerçekten kendi cebimden çıkartıp tak 32.000 UC yükledim.
Kardeşim biz nereden yüklüyoruz? Biz nereden yüklüyoruz?
Az dedim, her şey eskisi gibi değildi. Dedim abi eskisi gibi değil derken ne demek istiyorsun dedim. Anla işte dedi. Dedim Namık abi bunları ben insan içinde konuşmam dedim. Sen dedi.
Oğlum Nonolive yastığı var. Nonolive bize niye göndermiyorsun lan yastıktan?
Gizli kapaklı yerlerde dedi.
Jimmy'ye gönderiyorsunuz, bana göndermiyorsunuz ya.
Namık abi laflarına dikkat et dedim.
Kıskandım şu an yani. Jimmy'nin yastığına çökebilirim arkadaşlar. Hemen şey yazacağım. Jimmy yastığı ver.
Tamam mı?
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Gerçekten ileri gidiyorsun dedim. Kızınca daha seksi oluyorsun dedi. Böyle bir bana bir atakta bulundu. Öpmeye çalıştı.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Sen benim yar.
Olur olur yeriz.
Fake değil mi? Fake.
Kurgu geliyor kardeş.
Nerede? Dur.
Sensin o kardeşim.
O bu değil mi ya? O bu değil mi?
Geldiler Karel. Nereye sıkıyorsun oğlum? Nereye sıkıyorsun? Karel gidiyorlar.
Durun durun gitmeyin.
Ya Karel az önce şurada duruyorum. Ağaca sıkıyorsun a**ına koy. Ağaca niye sıkıyorsun oğlum?
Bu boş ekibin neyini sevdiniz? Ben onu soruyorum size. Salak salak Emir her videoda 10 dakika <laughs> boş boş espriler yapıyor. Yani bu espriler bence kitleyi tutan olduğunu düşünmüyorum. Phantom. Aynen Phantom'mış motorun adı normalde. Ne koyalım?
Motorun ismi Hayalet ya abi. İsmini Hayalet o zaman. Oy. Yani Hayalet
Ghost mu motorun adı?
abi ismi.
Free Fire adam tutacak sandım.
Hile kesin hile. Öyle bir şey olamaz.
Ne oldu lan, anlamadım olayı.
Aa burada. Arkadaşlar arkadaşlar.
Ananı satayım.
O nasıl bir bomba pezevenk? Ya arkadaşlar bu şeyden oldu, olay oldu. Bizim Konk helikopter patlattı. Bu yüzden öldük. Konk.
Ne alaka?
Ne yapayım?
Ananı arıyorum.
Ben Baki'ye küsüm demiş Buse. Kesin Baki'nin gavoşluğudur.
Evet.
Ben SKS'yi salacağım ya.
Bacım adam hasta etme falan diyormuşum.
Gördünüz mü?
Abi Ayaz'ı mı söyleyeyim? Enes Batur'un çıkardı.
Evet sen söyle kardeşim, sana zahmet.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harcanlıları elimde kalanları.
5 minutes later.
Ayaz vurur yine donar umutlar.
Ha.
3 evetle uğurluyoruz.
Kanka M249 olacak sende bu durumda.
Aa, Espriler Bondor senin Onnis başlayacak şimdi. Geliyor geliyor. Ben söyleyeceğim. Tamam.
Kıyafeti görünce acaba biz miyiz la dedim bir an.
<laughs> Bir daha söyleyeceğim.
Şu bak bu bak şuradaki adam yo bu değil, biraz daha geri sar.
Biraz daha mı geriye söyleyeyim? Ya şu mu?
Aa bak şu adam kıyafeti gördün mü?
Kanka bedava veriyorlar zaten, Allah kahretmesin.
Bak Bak bak. Lan bu ben miyim acaba dedim ya.
Ben söylüyorum şarkıyı, hazır mısınız?
Ali sanadır buldum. Şu bot diş şaşırı sana açmına açmaz basıyor.
Ne alaka oğlum ya? Ne alaka?
Hasan aleykümselam.
Lan ne var ne var, bir giriş yapıyor. What Asem? Asem seni kim dövmüş oğlum? Ne olmuş senin yüzüne?
One minute, one minute.
One minute. One minute, minute, one minute.
One minute. One minute.
Seni kim dövmüş?
Kapı çalacak birazdan.
Asem. Asem Tatlıcı nerede kalmıştık neyse tekrar bunu geçiyorum. Yoklamayı bir öncelikle alalım isterseniz. Bu Sasuke'nin evine bas diyenlere yakın bir tarihte öpüyorum. Onları öpüyorum. Buradan Azerbaycan'a selam olsun. <laughs> Azerbaycan'dan Türkiye'ye selam olsun. Buradan Kıbrıs'ta izleyenlere de selam olsun. Herkese bir selam olsun. Bunlara da, bu yorumları yazanlara da selam olsun. Onları da öpüyorum. Arkadaşlar yeter. Artık tatlı tatlı yorumlarda güzel güzel bir yorumlarla buluşalım ya. Gerçekten. Ben size demiyorum like atın, abone olun. Yok ya. Beğenirseniz sevinirim.
Anasını s**imin çocuğu, düzgün konuş senin babanı s**tim, tamam mı? Anasını s**imin çocuğu.
Ya bu çocuğun elinde kim
Hadi bakayım.
Kapı. Tık tık tık.
Ne oldu lan, kapı mı çaldı?
Kapı çaldı.
Yok o arkadaki TikTok müziğinin, TikTok seslendirme müziğinin
sesten geldi.
TikTok'tan mı?
Çalma sesi.
Dur bir dakika bakayım.
Aç kapıyı.
Allah seni
Oğlum çok gerçekçi ya. Kulaklık takıyorsanız bir de var ya.
Ben de gerçekten kapı çaldı sandım lan.
Ya kapım çalıyor sandım, yemin ederim ki ya.
Oğlum bak bu çok fenaydı ya.
Korkarım bak.
Doh bu galiba.
Yaşadım aynı mevzuyu. Bayağı korkunç.
Ne?
Oha! Aa, kelebek oldu. Yok.
Bu ne? Aha! Şatkan! Şatkan sıktı bana.
Cüce işte, cüce bug'ı.
Ulan bu ne? Bu ne oğlum? Lan ben sıkmıyorum, mal mısın sen?
Dur dur pardon.
Ben burada uyuyordum lan. Discord'da hatırladım ya. Of.
Abi. Kim bastı? Kim lan bu?
Lan adam yerde yerde böcek olmuş.
Bugün bunu deneyeceğiz. Case. Case burada mısın lan? Case. Neredesin yeni? Bana Discord'dan yaz. Bu işi çözdün mü lan?
Kim lan bu? Bak ses yine kalınlaştı. Allah Allah. Ali ya telif yiyebiliriz kanka, sen buraları böyle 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 bir tıraşla.
Sensin o kardeşim.
Ya da burada biz de konuşalım kanka, şey olmasın. Telif yemeyelim. Nasıl plan? Alihan'a da iş
Ben ya şarkıyı biz söyleyelim artık.
Tamam. Siz penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne, uçurtmam.
Oo, çok iyi, çok iyi.
Tamam, silah yemeyeceğiz telif.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and I reaching out for what's mine. Lord.